on iki Aralık Pazartesi, Halk T V nokta com nokta T R. Barış Soydan, Erdoğan kazanırsa ekonomi ne olur? Anketlerde muhalefetin olası adayları Erdoğan'ın önünde görünüyor. Ama eğer gelecek planı yapıyorsanız, hele hele bir işe para yatıracaksınız, tüm olasılıkları hesaba katmanız şart. Dolar gelecek yıl ne olacak? Enflasyon gerileyecek mi, yükselecek mi? Merkez Bankası'nın düşük faiz politikası sürecek mi? Bu soruların yanıtları çok önemli. Mahfi Eğilmez önceki günkü yazısında şöyle diyordu. Günü gelip de faiz enflasyon düzeyine çıkarılmak zorunda kalınınca o rekorlara doymayan borsadaki hisse değerleri ve gayrimenkul fiyatları bu kez çöküşlere doymaz hale gelecek. Eğilmez haklı. Merkez Bankası düşük faiz politikasından vazgeçerse emlakta ve borsada bütün dengeler değişecek. Vazgeçecek mi? Bu sorunun yanıtı Merkez Bankası'na değil, önümüzdeki seçimi kimin kazanacağına bağlı. Diğer soruların yanıtları da. Yani maalesef bu ülkede ben siyasetle değil işimle ilgilenirim deme şansınız yok. İsteseniz de istemeseniz de siyasetin geleceğiyle ilgilenmek zorundasınız. Aynı şey Türkiye'ye yatırım yapmayı düşünen yabancı şirketler için de geçerli. Tabii onların Türkiye siyasetinden anlaması beklenemez. Bunun için Türkiye'yi iyi tanıyan ekonomi kuruluşlarının raporlarından ya da danışmanlığından yararlanıyorlar. Nitekim son dönemde yabancı kuruluşlar arka arkaya seçim sonrasında ekonominin nereye gideceği sorusuna yanıt arayan raporlar yayınlamaya başladılar. Gündemi yakından takip ediyorsanız Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in Türkiye seçimleriyle ilgili raporunu duymuşsunuzdur. Ama daha dar bir çevre için yayınlanan Capital Economics'in raporunu duyduğunuzu sanmıyorum. Bu yazıda iki kuruluşun Erdoğan yeniden kazanırsa senaryosu için yaptığı öngörüleri aktaracağım. Dünyanın farklı ülkeleri için değerlendirmelerine Financial Times, The Economist gibi ciddi yayınlarda sık sık yer verilen araştırma kuruluşu Capital Economics, Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden kazanması durumunda Türkiye ekonomisinde ağır bir kriz bekliyor. Capital Economics'e göre Cumhur İttifakı'nın iktidarda kalmaya devam etmesi, şimdiki ekonomi politikalarının devamı anlamına gelecek. Merkez Bankası'nın düşük faiz politikası devam edecek. Türkiye ekonomi modeli uyarınca ihracat öncülüğünde büyüme öngörüldüğü için Türk lirasında değer kayıpları devam edecek. Bugünkü ekonomi politikalarının devam etmesi, enflasyonun yüksek kalmaya devam etmesi anlamına gelecek. Hatta asgari ücrete yapılacak yüksek oranlı zam, memur zamlarının gelecekteki enflasyona değil, açıklanan enflasyona endekslenmesi gibi politikalar daha da yükselmesine neden olacak.
Bu arada kur korumalı mevduatın kamu maliyesi üzerindeki baskısı giderek artacak. Eğer bu süreçte bir kur atağı yaşanırsa kur korumalı mevduatın yükü milli gelirin yüzde altısına ulaşacak. Bu da bugüne kadar iyi kötü sağlam kalmış olan kamu maliyesinin de çökmesine yol açacak. Yaşanabilecek yeni bir kur atağı banka bilançolarının bozulmasına getirecek. Eğer sistemik risk kuvveden fiile çıkar, bankalara sirayet ederse Türkiye ağır bir krizle karşı karşıya kalacak. Capital Economics, böyle krizlerde gelişen ülkelerde milli gelirin ortalama yüzde on daraldığı ama krizin şiddetinin ülkeden ülkeye değiştiğini belirtiyor. Raporda son dönemde gelişen ülkelerde yaşanan ekonomik krizlerde milli gelirin ne kadar daraldığını gösteren bir grafiğe de yer verilmiş. Fitch ise seçim sonuçlarının ekonomiye etkisi konusunda üç senaryolu bir çalışma yapmış. bir. Erdoğan Cumhurbaşkanlığını muhalefet meclis çoğunluğunu kazanırsa. Bu durumda Fitch'e göre dolar gelecek yıl yirmi üç nokta iki lira, iki bin yirmi dörtte yirmi dört nokta altı liraya çıkacak. Enflasyonsa gelecek yıl yüzde yirmi altı nokta bire, iki bin yirmi dörtte yüzde on altı nokta bire gerileyecek. Fitch en güçlü olasılığın bu olduğunu düşünüyor. Bu olasılığa yüzde elli beş vermiş. iki. Erdoğan Cumhurbaşkanlığını A K P meclis çoğunluğunu kazanırsa. Bu durumda Fitch'e göre dolar gelecek yıl yirmi sekiz liraya, iki bin yirmi dörtte kırk liraya yükselecek. Enflasyon gelecek yıl yüzde otuz iki, iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi beş nokta yedi olacak. Fitch, bu olasılığın gerçekleşme olasılığının yüzde yirmi iki buçuk olduğunu düşünüyor. üç. Muhalefet Cumhurbaşkanlığını ve meclis çoğunluğunu elde ederse. Fitch'e göre ekonomi için en iyi senaryo bu. Bu durumda Fitch'e göre dolar gelecek yıl yirmi dört nokta iki lira olacak. iki bin yirmi dörtte yirmi iki buçuk liraya girilecek. Enflasyon gelecek yıl yüzde yirmi üç nokta bir olduktan sonra iki bin yirmi dörtte yüzde on iki nokta ikiye inecek. iki bin yirmi beşte de tek haneyi görecek. Fitch bu olasılığın gerçekleşme olasılığının yüzde yirmi iki buçuk olduğunu düşünüyor.